Evet arkadaşlar, ben Veysel Taş, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün bir değişiklik yapacağız. Kendi istediklerimiz değil. Burada bir misafirimiz var. Misafirimizin istediklerini yapacağız. BUĞLEM Hanım ne derse o olacak bugün. Bugün de gezmek istedi. İlk önce burada bir alışveriş merkezi var. İsmini vermeyelim. Orayı gezmeye geldik. İzlemede kalın. Maske çok önemli bir şey. İçeri girebilmek için yalan attık. İçeride çekim yasak olduğundan dolayı Buğlem'in doğum günü dedik. Değil mi BUĞLEM? <laughs>
Hani bir, hani bugün benimle ilgilenecektin?
E seninle ilgileniyorum zaten.
Gezdir o zaman.
Tamam gezdireyim. Nereye gitmek istiyorsun?
Bilmem, yemek yiyelim.
Bunlar BUĞLEM Hanım'ın. BUĞLEM Hanım tatlı yemeyecekmiş. Kendin yer misin, ben yedireyim mi?
Ben yerim.
Öyle mi? Al ye o zaman. BUĞLEM Hanım'ı kızdırmayalım. Bizi biraz sonra dövecek. Aç olduğundan dolayı agresifmiş. Biz ondan dolayı ters duruyor sürekli. BUĞLEM sana bunu alalım mı?
Ben çocuk muyum ya?
Çocuksun tabii ki.
Neyse sonra okurum.
<laughs> Hadi gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben eski akrobatım. Bizde herkes taklacı olduğundan dolayı BUĞLEM de benim yiğenim olduğu için tabii ki de o da takla atıyor. Sadece burada beton ve korktuğundan dolayı benim tutmamı istiyor. Beraber bir takla atalım sırayla. Haydi. Süper. Çak. Burada bu kadarını yapabiliyoruz. Görevlilerden kaçak. Bizi bayağı bir uyarmalarına rağmen anca bu kadar oluyor işte.
Gezmek istiyorum.
Tamam.
Hayır, gezdirmiyorsun.
BUĞLEM, BUĞLEM.
Efendim.
Yapıyorsun sen?
İyiyim, oturuyorum.
Ey, <laughs> iyi motoru yap. E alışveriş merkezine gittik, hiçbir şey yapamadık. Çok kalabalıktı. Koronadan da korktuğumuzdan dolayı mecbur çıkmak zorunda kaldık. Şimdi nereye gidelim, ne istiyorsun?
Oyuncakçıya gidelim.
Oyuncakçıya mı gidelim? Tamam, oyuncakçıya gidelim o zaman. Tamam, yol üzerinde neresi var? İleride bir yer var. Tamam, oraya gidiyoruz şimdi.
Tamam.
A few moments later.
Bir oyuncakçı bulamadın ya.
Ne yapayım? Hafta sonu olduğundan her yer kapalı, her yeri geziyoruz işte şu anda. Hiçbir yer açık değilmiş. Şimdi mecburen alışveriş merkezine gideceğiz.
Tamam.
Sabahtan beri kaçakçılara döndük. Kamerayı alışveriş merkezinin içine sokabilmek için mecbur çantasına koyacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Ülkede sonra neden yönetmen yetişmiyor? Neden bu işlerle uğraşan insanlar fazlalaşmıyor dedikleri zaman çok rahat bir şekilde görüyoruz ki hiç kimse hiçbir şeye izin vermiyor. Ama herkes her şeyi bekliyor.
Şunu beğendim.
Twister mı?
Evet.
Twister ne yapacaksın sen?
Oynayayım.
Tamam, başka bir şey göster. Ne beğeniyorsun başka? Yerde zıplayan top buldum da ben de zıplayan top buldum. Nasıl? <laughs>
Bana ver, ben onunla koleksiyon yapıyorum.
Sen koleksiyon mu yapıyorsun bununla?
yüz tane yapacağız. Sonra gazet kapağını.
Ah. Tamam, bu da senin olsun.
Şunu da beğendim.
Bunu beğendim. Bu ne?
Şey.
Canavar avcıları diyor. Oğlum sırf satmak için çok saçma şeyler yapmışlar ya.
Tamam koy. Şunu alacağım ben artık.
O ne? Ona bakalım.
Ben bunu Evet. Oyunların olsun.
Bu ne?
Oluyor.
Ha, böyle atıyorsun içine mi geçiyor? Bunu istiyorsun.
Bir tane kart seçiyorsun. O şekli böyle atarak geri bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Şey yapalım mı? Bunu boş verelim, sana silah alalım.
Hayır.
Olmaz mı?
Aa.
Olmaz mı? Ta şey yapalım. Takma bıyık gözlük alalım.
Aa.
O da mı? Tamam. Bu aklımızda bulunuyor şimdilik. Gel bakalım başka yerlere. Şuradan kovulmadan buraya uzaklaşalım da neyse, Buğlem'in neleri beğendiğini gördük. Bakalım başka ne beğendi. Buğlem. Çalışanlar görmesin. Bu taraftan gidelim de başka ne beğeniyorsan bakalım. Sonra genellemede sana ben seçeceğim. Gösterdiklerinden ben seçeceğim sana alınacak oyuncak.
Hmm. Şu ikisi.
Şu ikisi bir de.
Evet.
Komple sana buraya alalım.
Tamam.
İşte on yıl sonra V S iflas etmiş. Buğlem'in aldığı oyuncakların kredisini öderken.
Bu da aklımda.
Sen Fenerli misin kız?
Yalan.
O Fenerbahçeli. Ne bileyim.
Olsun, fark etmez. Bak bende ondan var zaten.
Var mı? Hı hı.
Evet.
Bak altta satranç da var. Sadece bu araya baktın ama başka neye bakacaksın ha? Hangi araya bakacaksın?
Bisikletin var mı?
Oo, burada kıyafetler var.
Nereye gidiyor bu?
Burada prensesler varmış. Yalnız keşke o, o reyonda kalsaymışız. Bu reyona biraz sonra kredi çekeceğiz gibi geliyor. Gerçekten. Hani şu bebeğin ne maliyeti vardı elli lira? <laughs> Bana onu söyleyebilir misiniz? Evet Buğlem, sen bize bakma, sen bak. Ne beğeniyorsan onu söyle.
Ulan Barbie sevmiyorsun herhalde, Barbie bebekleri.
Hiç.
Onun kardeşi Barbie gibi olduğu için zaten kardeşiyle oynamayı istiyor. Çocuk normalde çok konuşurdu. Bugün susacağı tuttu. Video çekiyoruz.
İlk baktığımız yer nerede?
İlk baktığımız yer diğer taraftaydı. Bak bu tarafta da aynı oyuncaklardan var. Sağa dön. Ya buradan sağa dön. Biraz mayın bölgesine geldik. Sen biraz transit geç. <laughs> Burak yakalanma.
Kimin ismini biliyor musun?
Yok, ben bunu da bilmiyordum. İlk defa gördüm.
kırk, kırk dört kedi.
kırk dört kedi mi?
Evet.
Oo, çok güzelmiş.
Hadi ne istiyorsun seç artık.
Ya ilk başta
Oğlum on lira mıymış lan bu? Buğlem bunları alalım sen.
Hayır.
<laughs> Direkt hayır diyor. Tamam hadi. Biz hala seni bekliyoruz.
Dur.
Bütün dükkanın analizini yaptı. Dükkan şimdi ayda kaç para kazanıyor, ne kadar giriş yaptı, kaç tane oyuncak var, ayda kaç oyuncak çalınıyor. Hepsini hesap ettik şu an. Gel sana bunu alalım. Anlaşalım.
Hayır.
Ya bunları alalım anlaşalım.
Hayır.
Ver elini abi, ver elini. Elimi sık anlaşalım. Yutturamadık. <laughs> İsyan etti şu anda. Bunlar neymiş ya? Bak, aynı gençliğim. Ben de gençken böyleydim. Bu taraf araba zaten, bu taraf istemezsen bak gitar var.
Bence araba sever ya. Sevmiyor musun araba?
Seviyorum.
Puzzle var. Oğlum enflasyon puzzle fiyatlarına vurmuş lan.
Piyano alalım mı?
Nerede piyanolar?
Evet.
Bunları kırarsan ne olacak?
Neyse ben oyuncak.
<laughs> Gel piyano mu istiyorsun? Sen onu mu istiyorsun artık?
Evet.
Tamam gel, sana seçim hakkı veriyorum hadi. Bir tanesini seçeceksin, onu alacağız. Piyano mu, bu mu, Jenga mı?
Hmm. Bu.
Piyanoyu istemiyor musun? Emin misin?
Eminim.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, bunu istiyorsan bir tane daha oyuncak hakkın var ama çok pahalı bir şey olmaz.
Tamam.
<laughs> Tam pahalı bir şey olmaz dedim. Bu da bu da. Dur bakayım bir. Bu ikisini mi istiyorsun?
Hı hı.
Sen de hiç ağlamıyorsun yani, ne dese kabul ediyorsun. Piyanoyu mu istiyorsun, bu ikisini mi istiyorsun? Seçim.
O ikisini.
Tamam. Bulmuş. Neyi bulmuş?
Piyano.
Lan bunlar çok çirkin. Ha, baş, başka bir şey mi istiyorsun? Bu, bu ikisi var. Hala değiştirme hakkın var. Başka bir şey istiyorsan bak.
Değiştirmeyeceğim.
Tamam. Bir şey demiyorum. Buğlem böyle şey. Ya tamam. Almasanız da olur. <laughs> Buğlem benim ya. Fıstığım çok akıllı. Hiç iş kesmiyor gerçekten ya. Hani normalde benimle bir laf tartışmasına girerdi ama kıyamıyorum ya. <laughs> Hiçbir şey demiyor. <laughs> Hani bize böyle masraf ol, yük olmamaya çalışıyor. Spam benim.
Bir de şunu alalım on liraya.
Hı? Tamam, onu da almak istiyorsan al.
Bir de şunu alalım. Hı. Tamam.
Buğlem Hanım'ın seçtikleri bir oyuncak hamur serisi.
Oyun hamuru.
Bones Off diye bir tane top oyunu. Al hanımefendi bunu da.
Bir de şakacı korsan.
Onu da sen tut.
Tamam, bunu <laughs> ben tutayım. Ver ver hadi.
Elle zaten top var.
Hepsini, hepsini ben tutuyorum. Hadi biz kasaya gidiyoruz.
Nasıl ses çıkartıyor bu? Ama
Allah'tan bu reyonu görmemişiz daha. Bunlara kredi çekilir lan. Bunları kim alıyor oğlum? Allah'tan çocuğumuz yok. Biz yeğenimizi, eşimizin, dostumuzun çocuğunu böyle ayda bir falan çıkartalım, bize yeter. Böyle evlenip de çocuk yapmak akıl mantık işi değil.
Seni tekrar ediyor. Senin dediğini tekrar ediyor.
Benim dedim mi tekrar ediyor? Hani?
Demin yapıyordu.
Gerçekten bu devirde çocuk bakması hiç kolay bir şey değil. Ben amcası sayıldığım için bugün video amaçlı gezdirirken bu ile beni bu kadarcık masrafa soktuysa kendi çocuğum olsa düşünemiyorum. <laughs> Öp bakayım. Öp artık beni. <laughs> Arada sırada oyuncak mı alalım?
Hıdır seyirler.
Şey değil mi, senin çok hoşuna gitti bu.
Evet.
En karlısı iş seninki. Direkt hiçbir şey yok. Geldin, konuk oldu. <laughs> Oyuncak aldık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Beğenip takip edip abone olmayı unutmayın. BUĞLEM bu arada benim öz yiğenim kendisi. Spam benim. Arkadaşlar biz sizinle ekstradan bir şeyleri paylaşma çabasına girmiyoruz. Ekstradan başka videolar çekelim diye uğraşmıyoruz. Biz zaten gündelik hayatımızda, arkadaş çevremizde eğlenelim diye yaptığımız şeyleri düşündük, tarttık. Hani ölçtük, tarttık ve sizinle paylaşmaya da karar verdik. Biz bunları artık sizinle paylaşıyoruz. Biz ekstradan bir çaba içerisinde değiliz. Biliyoruz videolarımız eksik, yetersiz kalıyor bazen. Sebebi de özel konuşmalarımız geçiyor. Farklı şeyler oluyor. Bunları size lanse edemiyoruz. Bundan dolayı elimizden geldiğince her şeyi size paylaşmaya çalışıyoruz. Yani bu videoda prim amaçlı değil. BUĞLEM'i ben sevdiğim ve ona hediye alacaktım. Bunu da videoya çevirelim dedik. Hem dolaşmış olalım dedik. Bu bununla ilgili videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bakalım, bugünlük bu kadardı. Öp bakayım beni. Bir de videoyu bitirdiğimiz için izleyenlere bir el salla.
Bay bay.
Bay bay. Görüşmek üzere.